Bugün savaş simülasyonu dünyasında iki büyük ismi karşılaştırıyoruz. Arma Reforger ve Squad. Gerçekçilik mi, grafik mi, yoksa taktik derinlik mi? Hadi birlikte karar verelim. Arma Reforger, Bohemia Interactive'in yılların deneyimiyle geliştirdiği, gerçekçilikte sınır tanımayan bir platform. Büyük haritalarıyla oyunculara devasa savaş alanları sunuyor. Gündüzden geceye geçen dinamik hava ve ışık koşulları, taktik planlamayı bambaşka bir seviyeye taşıyor. Silahların geri tepmesi, balistik özellikleri, zırhlı araçların fiziksel davranışları gibi detaylar gerçek bir savaş atmosferi yaratıyor. Ayrıca oyunun mod desteği ve gelişmiş yapım araçları sayesinde topluluk oyunu sürekli yeniliyor, genişletiyor ve kişiselleştiriyor. Bu, Arma Reforger'ı sadece bir oyun değil, aynı zamanda sürekli evrilen bir savaş simülasyonu haline getiriyor. Squad ise temelde takım oyunu ve iletişime dayalı bir yapı sunsa da bir süre sonra sıkıcı ve tekrarlayan bir döngüye düşebiliyor. Oyunun grafik kalitesi Arma'nın detay zenginliği ve gerçekçiliğinin gerisinde kalıyor. Özellikle araç kullanımı ve fizik motoru daha basit ve bazen gerçekçilikten uzak. Optimasyon sorunları uzun süredir çözülmemiş durumda. Oyuncular düşük performans, lag ve frame drop gibi problemlerle sıkça karşılaşıyor. Ek olarak oyun içi iletişim sistemi karmaşık ve yeni başlayanlar için öğrenmesi zor. Bu da geniş oyuncu kitlesini tutmakta sıkıntı yaratıyor. Sonuç olarak Squad birçok potansiyeli olmasına rağmen günümüzün hızlı gelişen oyun dünyasında kendini yenileyemiyor. Arma Reforger'in en büyük avantajlarından biri devasa ve aktif topluluğu. Mod yapımcıları oyuna yeni içerikler, haritalar, görevler ekliyor. Bu sayede oyun ömrü yıllarca uzuyor ve oyuncular sıkılmadan yeni deneyimler yaşayabiliyor. Squad'ın topluluk desteği ise daha sınırlı ve yavaş ilerliyor. Güncellemeler uzun aralıklarla geliyor ve oyuncuların beklentilerini karşılamakta zorlanıyor. Arma Reforger, Enfusion Engine gücüyle adeta bir görsel şölen sunuyor. Güneş ışığından çimenin yapısına kadar her şey nefes kesici. Squad ise daha eski nesil bir görsel yapıya sahip. Gerçeklik hissi Reforger'da çok daha yoğun hissediliyor. Eğer detaycı, taktiksel ve gerçek askeri simülasyon arıyorsan, Reforger tam sana göre. Daha rahat bir takım oyunu mu? O zaman Squad da iyi bir seçenek olabilir. Ama simülasyon kalitesinde kazanan belli. Arma Reforger. Sonuç olarak gerçekçilik, teknik kalite, özgürlük ve topluluk desteği açısından Arma Reforger kesinlikle rakiplerinin bir adım önünde. Squad, takım tabanlı oyun severler için bir alternatif olabilir ancak Arma'nın sunduğu derinlik ve yeniliklere yaklaşamıyor. Gerçek bir savaş simülasyonu arıyorsanız tercihiniz açıkça Arma Reforger olmalı.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Siz hangi oyunu tercih ediyorsunuz? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum.